İsmim Kemal Çelener, Dewilux Boyaları'nda 15. yılım. Teknik Servis Müdürlüğü'nde şu an görev yapmaktayım. Yani markanın benim için anlamı şu, neticede bir ürün satıyoruz. Yani markamızı her geçen gün yurt içi piyasası, yurt dışı piyasası olsun buralarda pazarlıyoruz. Yani buralardaki ürünlerimizi kullanan insanların daha da fazlalaşması bizi memnun edecek ve bize daha da itici güç olacak. Yani yeni pazarlarda, yeni müşterilerde bizi motive edici bir hareket olmuş olacak yani. Yani öncelikle ürünlerimiz tabii ki Ar-Ge aşamasında, hani talep geldikten sonra Ar-Ge aşamasında ürünler hazırlandıktan sonra bu ürünlerin esas tüketicide bunların sunulması gerekiyor. Oradaki şartlarda denenmesi gerekiyor. Burada birçok sebep var. Onun için gerçek kullanıldığı yerde biz teknik servis ekibi olarak direkt ürünlerimizi sahada kullanıcılarımıza sunuyoruz. Esas kullanıldığı yerde biz oradayız diyebilirim size. Dewilux'ün geçmişi itibariyle yani özellikle Türkiye'deki mobilya boyaları ile alakalı kullanıcıların belki de ilk tanıştığı hem kalitesiyle hem marka güveniyle bildiği bir marka. Onun için yani sektörde ilk deneyimledikleri bir marka. Nesilden nesile aktarılan bir marka. Uzun bir kökeni olduğu için de şu an beğenilen, tercih edilen bir marka. Bu da bize şu anki rekabet piyasasında biraz daha artı bir puan kazandırmış oluyor. Marka değeri çok bilinen bir ürün. Buradaki marka ve ürünle alakalı sahada biz müşterimize gittiğimizde olumlu her şey aynı zamanda bize de yansımış oluyor. Onun için bu markanın gücünü de biz sahada hissetmiş oluyoruz. Çok iyi, olumlu geri dönüşler aldığımız için markaya olan güvenimiz, markaya olan bağımlılığımız daha da artıyor. Uygulama ve tecrübe. Günümü anlatan. Klasik olacak ama yine de bir gülen yüz diyorum. Darbeye dayanıklı ürün olurdum. Çünkü <laughs> ciddi sahada her şeye rağmen mücadele ediyoruz. Onun için darbeye dayanıklı ürün olurdum diyebilirim. <laughs> Dewilux şöyle tecrübe, kalite ve uygulama diyorum.